Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarımıza özel kapattım sizler için. Nisan ayına özel iş para kariyer falı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor. O yüzden iş para kariyerle devam ediyoruz ama aynı zamanda yine bizlere yardımcı olsun diye bir de tarotun rehberliğine başvuracağız. Siz sevgili ikizler için ben kartlarımı karıştırıyorum ama lütfen siz de şöyle bir arkanıza yaslanın. Derin bir nefes alın. Enerjilerinizi, güzel enerjilerinizi kartlarıma gönderin. 3 tane de kart çekelim sizler için ve kahve yorumumdan sonra gelen kartları da yorumlayalım sevgili ikizler. Herkes hazırsa şöyle 3 tane kart alıyorum. Fincanımın arkasına bırakacağım ve dediğim gibi kahve yorumumdan sonra sizler için yorumlayacağım. Evet, şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanı açtım sevgili ikizler. Anlayan arkadaşlar lütfen şöyle bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak efendim. Şimdi fincanınıza gelecek olursak Nisan ayı iş para kariyer dediğimiz için elbette ki gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim ve en dikkatimi çeken şeyle başlıyorum. Kafanızdan geçen birkaç tane iş var sevgili ikizler. Hem tamamlanması gereken işler bunlar, hem de yoğunlaşmanız gereken işler. Şimdi çalışıyorsanız iş yerinizde bazı işlerinizi tamamlamanız gerekebilir Nisan ayında. Bunun bilincinde olup bunun üzerine yoğunlaşabilirsiniz. Evdeyseniz evde de biliyorsunuz ki asıl iş evde. Evde böyle yapmanız gereken bazı işler vardır. Onları böyle bir sıraya koymuşsunuzdur. Onlara yoğunlaşabilirsiniz. Yani kafanızdan geçen, programladığınız, planladığınız, tamamlamak istediğiniz işiniz, gücünüz neyse Nisan ayında bunu bir kere hallediyorsunuz. Bu anlamda gözünüz aydın. Bunun yanı sıra parayla ilgili haber bekleyenler. <clears throat> Şimdi birinden alacağınız vardır, onunla ilgili haber bekliyorsunuzdur. Ya da bir iş başvurusunda bulunmuşsunuzdur, oradan bir haber bekliyorsunuzdur. Çünkü hani onun da gelmesi bir para haberi, aynı zamanda bir işe başlamak da bir para haberi. Böyle parayla ilgili bir haber bekliyorsanız bakın dörtlü rakamlara özellikle dikkat edin. Çok böyle biliyorsunuz ki ben harf vermeyi, rakam vermeyi sevmem ama çok net bir 4 var. Burada ayın 4'ü, ayın 14'ü, 24'ü. Bu rakamlar dörtlü rakamlar ya da 4 gün sonra, bu videoyu izledikten 4 gün sonra önem taşıyacak sizler için. Parayla ilgili güzel bir haberiniz olacak. Parasal anlamda sizi rahatlatacak bir haber olacak gibi görünüyor. Ve bakın ben artık Psikolojik olarak sıkıntıdayım. Bazı işlerin içinden çıkamıyorum. Maddi manevi sorunlar beni yormaya başladı dediğiniz bir andasınız gibi. Sanki böyle bir el, bir güç size uzanıyor ve o zihninizden geçen mental olarak o yorgunluğunuz, fiziksel olarak o yorgunluğunuz, yorgunluktan ziyade bezginliğiniz ya da işte psikolojik olarak gitgelleriniz hepsi böyle Allah'ın izniyle sona eriyor. İşlerinizi tamamlıyorsunuz, yarım kalan işler bitiyor, güzel haberler geliyor, parayla ilgili haberler geliyor, işsizseniz iş haberleri alıyorsunuz, belki teklifler alıyorsunuz. Yani sizin için psikolojik olarak zorlandığınız bir süreçten geçiyorsanız özellikle Nisan ayı rahatlama ayı olacak. Biraz daha kendinizi bulacağınız bir ay olacak aynı zamanda. Özellikle kendimde değişim yapmak istiyorum, kendimi de bir iş olarak görüp kendi üzerime yoğunlaşmak istiyorum diyorsanız, estetik açıdan, fiziksel görünüm açısından böyle bazı değişimler yapmak istiyorum, kafamda kendimle ilgili projelerim var da diyorsanız yine Nisan ayında bu konuyla ilgili de destekleniyorsunuz. Bilginiz olsun sevgili ikizler. Bunu da çok beğendim. İçinize düşen bir kurt var. Biriyle alakalı bir şüpheniz var. İş hayatının içindeyseniz belki bir iş arkadaşınızdan şüpheleniyorsunuz. Belki arkanızdan kuyu kazdığını düşünüyorsunuz. Bu içinize düşen kurt, bu sizi rahatsız eden şüphe, her neyse bununla ilgili de bir aydınlanmanız, bununla ilgili de bir ferahlamanız olacak aynı zamanda. Sevgili ikizler, artık olumlu olumlu, pozitif veya negatif bilemiyorum. Yani hissettiklerinizde doğru musunuz değil misiniz? Şimdi genel bir fal olduğu için çok detaya giremiyorum ama bu içinize düşen kurtla ilgili bir aydınlanmanız olacağını söyleyebilirim. Evet, şimdi tabağa geçtim. Şu da şöyle bir aksa keşke, tabak <laughs> akarken ben böyle aktırmaya çalışırken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda biliyorsunuz ki %100 nokta atışı yapmamız mümkün değil. Bu sebeple hep söylüyorum, bilen arkadaşlar mutlak ve mutlak yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakınız, bu önemli bir ayrıntıdır. <clears throat> Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka ve mutlaka takip edin sevgili ikizler. Evet, daha fazla akmayacak gibi şöyle aksın istedim. Çünkü bu bir iç sıkıntısı, bu iç sıkıntısı içinizden çıksın gitsin istedim ki zaten fincanda da bahsettik. Psikolojik olarak, mental olarak gerçekten rahat edeceğiniz bir süreç. Evet, iç dünyanızda bakın bir buhran durumu burada da çıktı.
Bir şeyleri belli ki kafaya takıyorsunuz, belli ki içinize belki atıyorsunuz ama hakikaten artık sığlaşıyor ve gidiyor. Bunun da sebebi bakın biraz böyle koca koca gözleri görmüşsünüzdür. Gerçekten koca koca böyle kem gözler var üzerinizde sevgili ikizler. Şimdi diyeceksiniz ki ya sen de herkese aynı şeyi söylüyorsun. Evet aslında hani işte nazar, göz var. Ay çok kıskanılıyorsun bilmem ne demek, belki falı biraz basitleştiriyor ama gördüğüm şeyi de söylemeden edemiyorum. Ve evet herkesin etrafında seveni var, sevmeyeni var. O yüzden bu tür durumlar, yani bu negatif enerji durumları hemen hemen her burçta çıkıyor. Fakat bu sizin iş açılımınızda şu an oldukça yoğun çıktı, bilginiz olsun. Birilerinin yaptığınız işte gözü olabilir, birilerinin kazandığınız parada gözü olabilir. Çalışmıyorsanız çalışmadan nasıl bu kadar rahat yaşadığınızda gözü olanlar olabilir. Rahat yaşamıyorsunuz, belki sıkıntılar var ama dışarıdan öyle görünmüyor olabilir. Yani bir kem göz durumu var üzerinizde ve bu da iç dünyanızda bazı buhranlara sebep oluyor. Ayrıca bakın çok fazla hayaliniz var. İş açılımında bunun çıkması çok güzel. Boş durmuyor. Zihin sürekli bir şeyler düşünüyor. İşle alakalı, para kazanmayla alakalı, belki yatırımlarla alakalı, belki bundan sonraki süreçte ileriki hayatınızda neler yapmak istediğinizle alakalı zihin sürekli meşgul. Güzel olan taraf şu. Bu hayaller boş hayaller değil sevgili ikizler. Yani hayal ediyorsunuz ama hadi bakalım işte hayal yani diyebileceğimiz bir durum değil. Asla arkası dolu hayaller. Evet Nisan ayında bütün bu hayalleriniz gerçekleşir diyemeyiz elbette. Bu polyanacılık olur ama öne açık ve güzel hayalleriniz var ve hakikaten geleceğe dair isteklerinize, niyetlerinize dair güzel gelişmeler de sizi bekliyor. Yeter ki kimsenin kem gözüne gelmeyin. Enerjinizi yükseltin. Sevgili ikizler diyerek kahve yorumumu artık burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler ki ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için 3 tane de tarot kartı çekmiştim. Şimdi kartlarınızı elbette açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım efendim. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Çünkü böyle videoların devamı için sizin beğenilerinize, yorumlarınıza çok ihtiyacım var. Böylece aramızdaki alma verme dengemizi de kurmuş oluruz. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek tarot kartlarımızı da açtım. Bakın Özellikle paraya, aile anlamında benim ihtiyacım var. Yani aile düzenimi kurmak için, evlenmek için, çocuk yapmak için ya da anne baba sorumluluğum var, onların konforu için daha çok para kazanmam lazım diyorsanız gözünüz aydın. Hakikaten bunu başaracaksınız Allah'ın izniyle. Yeter ki aklınız geride kalmasın. Bakın bazı şeylere böyle bir takılı görünüyorsunuz. Belki geçmişten gelen bazı karmalar yaşıyorsunuz. Lütfen aklınız geride kalmasın. Özel hayatınızda belki problemler var. Akıl oraya gidip geliyor bazen. Sizin hayalleriniz yüksek. Hiç kaygılanmanıza gerek yok. Özellikle parasal anlamda hakikaten önünüz açık görünüyor. Ben bu enerjiyi beğendim. Sadece dediğim gibi aklınız geride, biraz böyle bazı şeylere takılmış görünüyorsunuz. Bu durumu hemen kendi içinizde sonlandırın. Önünüze bakın. Geriye değil, önünüze bakın. Çok güzel şeyler olacak Allah'ın izniyle sevgili ikizler. Burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.